Merhaba, tutkulu insanlar. Şanlı kulübümüzle ilgili daha fazla bilgi dolu video için hazır mısınız? Başlamadan önce bilmeniz gereken şey, kanala abone olun ve en güncel haberlerden hiçbir detayı kaçırmamak için beğeni bırakın. Galatasaray HDE Sigorta Erkek Voleybol takımımız, 2025-2026 SMS Grup Efeler Ligi'nde sezonun 5. sınavına çıkıyor ve sahne bu kez İstanbul'da kuruluyor. Filenin Aslanları, ligdeki yükselişini sürdürmek için KYB Akkuş Belediyespor'u ağırlayacak ve taraftarın desteğiyle parkede adeta fırtına estirmeyi hedefliyor. Galatasaray HDE Sigorta KYB Akkuş Belediyespor karşılaşması, 22 Kasım 2025 Cumartesi günü saat 19.00'da TVF Burhan Felek Vestel Voleybol Salonu'nda oynanacak. Mücadeleye salonda eşlik edemeyenler ise ekran başında olacak, maç, TRT Spor Yıldız'dan canlı olarak yayınlanacak. Yani ya tribünde ya televizyon karşısında, bu heyecanın bir parçası olma şansı herkese açık. Karşılaşmayı yerinde izlemek isteyen taraftarlar için biletler satışa çıkarılmış durumda. Öğrencilere özel fırsat da var, gişeden bilet alırken öğrenci kimliği veya öğrenci belgesi gösteren herkes, biletini %50 indirimle satın alabilecek. Bu indirim yalnızca gişe satışlarında geçerli olacak. Ayrıca aileler için de güzel bir haber var, 0-12 yaş arası çocuklar için biletler ücretsiz. Gişede kimlik ibrazı ile minik taraftarlar hiçbir ücret ödemeden tribündeki yerini alabilecek. Kısacası, hem salonu doldurmak hem de filenin aslanlarını bu kritik maçta son sayıya kadar desteklemek için tüm koşullar hazır. Geriye sadece senin kararın kalıyor, bu atmosferin bir parçası olacak mısın? Gece yarısı bildirimlerine bakarken bir anda karşınıza şu haberin düştüğünü hayal edin: Galatasaray, Jhon Arias için harekete geçti. İşte son günlerde kulislerde dolaşan iddia tam olarak bu. Kolombiyalı kanat oyuncusunun adının sarı kırmızılılarla anılması, hem sosyal medyada hem de futbol programlarında gündemi altüst etmiş durumda. Hızı, patlayıcı gücü ve dikine oynamayı seven stiliyle tanınan Arias'ın, Galatasaray'ın hücum hattına yeni bir boyut kazandırabilecek potansiyel bir transfer olarak görülmesi, taraftarın hayal gücünü iyice ateşliyor. Sağ çizgide Arias, sol tarafta başka bir yıldız, arkalarında yaratıcı bir 10 numara derken, kafalarda şimdiden yeni bir Galatasaray düzeni kurulmaya başlanmış durumda. Bu transfer ihtimalini daha da ilginç kılan ise, Okan Buruk'un oyunu öne yıkmayı seven, hızlı geçişleri ve kanatları aktif kullanan sistemiyle Jhon Arias'ın oyun tarzının adeta birebir örtüşmesi. Ceza sahasına dik koşular atan, birebir de adam eksiltebilen ve skor katkısı verebilen bir oyuncu profili, Galatasaray tribünlerinin yıllardır görmekten keyif aldığı tipte bir yıldız anlamına geliyor. Yönetimin bu dosyayı ne kadar ciddiye aldığı, masaya nasıl rakamlar geleceği ve rekabetin ne boyuta ulaşacağı ise şimdilik büyük bir soru işareti. Ama şu kesin, Jhon Arias ismi Galatasaray'la yan yana anıldığı sürece, her yeni haber, her küçük detay ve her söylenti bile taraftarı ekrana kilitlemeye fazlasıyla yetiyor. Jhon Arias, sahaya çıktığı anda temposuyla oyunun ritmini değiştirebilen bir kanat oyuncusu olarak öne çıkıyor.
Topu ayağına aldığında ilk düşüncesi daima dikine gitmek, savunmanın arkasına sızmak ve ceza sahasında tehlike yaratmak. Çabukluğu, dar alanda yön değiştirme kabiliyeti ve bitmeyen enerjisiyle 90 dakika boyunca rakip bekleri yıpratan bir profil çiziyor. Korkusuz kişiliği, sorumluluk almaktan çekinmemesi ve oyundan asla kopmayan yapısı, Okan Buruk'un pres odaklı, agresif ve hücumcu sistemine tam anlamıyla uyabilecek nitelikte. Hem skor tehdidi oluşturabilen hem de arkadaşlarına alan açan Arias, Galatasaray kadrosunda hem ilk 11'de fark yaratabilecek hem de oyuna sonradan girip maçın kaderini değiştirebilecek, X faktör rolünde değerlendirilebilecek bir isim gibi duruyor. Öncelikle Türk Aslanları kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutma, böylece yeni içerikleri kaçırmazsın. Devam edelim. Şimdi gelelim işin en heyecanlı kısmına, siz ne düşünüyorsunuz Galatasaraylılar? Jhon Arias ismini duyduğunuzda aklınıza ilk olarak ne geliyor? Tam bizim kanada göre oyuncu, gelirse ortalık karışır mı diyorsunuz, yoksa çok konuşuluyor ama gerçekten fark yaratır mı diye temkinli mi yaklaşıyorsunuz? Onu Rams Park'ta, sağ çizgide topu önüne almış, tribünlerin ayağa kalktığı anda adam eksiltirken hayal ettiğinizde içinizde bir kıpırtı oluyor mu? Bu transfer gerçekleşse, Jhon Arias'tan beklentiniz nasıl olurdu? Süper Lig'e hızlı adapte olup, daha ilk sezonda çift haneli gol asist rakamlarına ulaşmasını mı beklersiniz, yoksa önce ligi tanıması, fiziksel tempoya alışması gerektiğini mi düşünürsünüz? Derbilerde sahneye çıkan, büyük maç oyuncusu olsun yeter, diyen taraftarlardan mısınız, yoksa her maç aynı yüksek standartta oynamasını bekleyen tarafta mı yer alırsınız? Onun özellikle kapalı savunmalara karşı çözüm üretebilecek bir silah olacağını düşünüyor musunuz? Bir de taktik taraftan bakalım. Sizce Okan Buruk'un oyun sisteminde Arias, Icardi gibi bir golcünün etrafında, onu besleyen ana parçalardan biri olabilir mi? Kanattan içeri kat eden, şut deneyen, ters kanattaki oyuncuyla sürekli yer değiştiren dinamik bir yapı hayal ettiğinizde, Kolombiyalı'yı bu tablonun neresine koyuyorsunuz? Sağda Arias, solda başka bir yıldız, arkada yaratıcı bir 10 numara, üçlüsü sizce Şampiyonlar Ligi seviyesinde bile korku salabilecek bir yapı oluşturur mu? Son olarak, samimi bir cevap verin, yönetim yarın resmi açıklamayı yapsa ve Jhon Arias Galatasaray'da dese, bu transferi kulübün geleceğine yapılmış akıllı bir yatırım olarak mı görürsünüz, yoksa büyük potansiyel ama riskli bir hamle diye mi yorumlarsınız? Onun için tribünde özel tezahüratlar hazırlamaya şimdiden başlar mısınız, yoksa önce sahadaki performansını görmeyi mi beklersiniz? Yorumlarınızı, beklentilerinizi ve hayalinizdeki Jhon Arias'lı Galatasaray'ı düşünmeden, sansürlemeden paylaşın, çünkü bu hikayenin nasıl yazılacağını biraz da sizin bakış açınız belirleyecek. Her gün Galatasaray'ın en güncel haberlerini getiriyoruz. Abone ol ve beğenerek bize daha fazla yenilik getirmemizi sağla. Yorumlarda ne düşündüğünü paylaş, Galatasaray bunu bilmekten mutlu olur. Hoşça kal, bir sonraki videoya kadar.